Berlin'de öğrendiğim ilginç şeylerden biri de Almanların disiplinli çalışma anlayışıydı. Orada disiplinin sadece bir kural değil, aslında bir yaşam biçimi olduğunu fark ettim. Bu da bana kendi işimde daha dikkatli, planlı ve özenli olmayı kazandırdı.
Sadece mutfakta değil, günlük yaşamda da çok şey öğrendim. Portekiz halkının sıcakkanlılığı, yardımseverliği ve çalışkanlığı bana ilham verdi. Boş zamanlarımda farklı şehirleri gezme fırsatım oldu. Lizbon'un tarihi sokakları, Porto'nun nehir kenarları, küçük kasabanın samimi atmosferleri görme şansım oldu.
Erasmus bir öğrencinin bavuluna sadece eşyalarını değil, hayallerini, cesaretini ve öğrenme tutkusunu koyduğu bir yolculuktur.
Yıllardır Erasmus projelerinin içerisinde görev almaktan, öğrencilerimize Avrupa kapılarını açmaktan gurur duyuyorum, mutluluk duyuyorum.
Erasmus, Avrupa ülkeleriyle eğitim, kültür ve deneyim paylaşımını amaçlayan bir projedir. Öğrencilerimiz bu program sayesinde farklı ülkeleri tanıma, yeni beceriler kazanma, uluslararası düzeyde kendilerini geliştirme fırsatı bulmaktadırlar. Okulumuzun bu programda yer alması öğrencilerimizin ve öğretmenlerimiz için çok büyük bir fırsat, aynı zamanda çok büyük bir başarıdır. Bugün Hasan Çakın'ın öğrencilerine Avrupa Birliği projesiyle Avrupa kapıları açılmıştır. Bu bizim için mutluluk ve gurur verici bir çalışmadır. Projeyi destekleyen, içinde bulunan yürütme ve koordinasyon görevini yerine getiren öğretmenlerime de teşekkür etmiş oluyorum.